Ay, bu akne bantlarını kim bulduysa ona çok teşekkürler. Bu aralar bu favori günlük makyajım oldu. Bir aralar yıldızlarımız barışmıyordu günlük makyajda. Üşeniyordum, yapmıyordum. Ama bunu keşfettiğimden beri haftada 2-3 mutlaka yapıyorum. O yüzden gözeneklerimi temizlemek için haftada 2-3 kere kırmızı kil maskesi yapıyorum. Bir de aknelerimi şu akne bantlarıyla koruyorum. Önce şu arkadaşı çıkararak başlayalım. Benim bu kullandığım Propia'nın akne bantları. Bunlar normal akne bantlarına göre daha geniş ve ortasında iğneli bir yapı olduğu için daha derine nüfus edebiliyor. Akne bantları olmadan önce patır kütür açık sivilce izlerine fondöten uyguluyorduk. Büyük medeniyet. Bir makyajımı yıkayıp geleceğim şimdi. Kuru ve temiz cildime kırmızı kil maskesini uyguluyorum Propia'nın. Hem gözeneklerin içine derinlemesine temizlemeye yardımcı oluyor kırmızı kil sayesinde. Hem de içerisinde hyaluronik asit bulunduğu için kurumaya eğilimli bir cildiniz varsa özellikle cildin nem dengesini korumaya yardımcı olduğu için de iyi oluyor. Ay, kil maskesi uygulamak da inanılmaz rahatlatıcı bir şey yok mu ya? Terapi gibi geliyor bana. Sadece 5 dakika tutmak yeterli oluyor. Hızlı kuruyor zaten, buradan görebilirsiniz. Evet, 5 dakikayı doldurduk ve neredeyse tamamen kurudu. Şöyle çok hafif bir sıkılaştırma etkisi var. Yıkayıp geliyorum. Yani şu sonrasında verdiği temizliğe ve aydınlığa bayılıyorum. Bakar mısınız, yumurta gibi parlıyorum resmen. Özellikle şu burun üstüne dokunmaya bayılıyorum yıkadıktan sonra. Çünkü genelde yapmadan önce buraları böyle pütür pütür oluyor. Yıkadıktan sonra yumuşacık, pürüzsüz hissettiriyor mesela şu anda. Gördüğünüz gibi rozamı da tetiklemiyor ki bu güzel bir artı. Roza ile kil her zaman iyi anlaşacak diye bir kural yok çünkü. Hemen bu aydınlığı tamamlamak için lip balm süreceğim. Bu Propia'nın lip balmlarını da bayağıdır deniyorum. Bunlar hem tripeptit hem de hyaluronik asit içeriyorlar. Düzenli kullanımda peptit ve hyaluronik asit ikilisi uzun vadede dudakların daha pürüzsüz, daha dolgun görünmesine yardımcı olabiliyor. Gece yatmadan önce sürüyorum. Sabah hala nemli oluyor dudağım. Kokuları inanılmaz güzel. Onu söyleyeyim. Dudakları hemen uyguladığınız anda da pürüzsüz gösteriyor bu arada. Şöyle mesela üst dudağıma kıyasla süreyim ve dudağımın çatlak görünümünün ne kadar kamufle ettiğine bir bakın hemen anında. Kalıcılıkları da gerçekten çok iyi. Ya dudakları da cidden nemlendiriyor. Hadi bana eyvallah deyip sizi en baştaki kuru dudaklarla bırakan balmlar gibi değil kesinlikle. Sizin bu ürünlerden denedikleriniz oldu mu? Aşağı yorumlara bekliyorum.